Akıllı araçlarla etkili sonuç, harekat sahasında hakimiyet, verilerin analiziyle tehditlere karşı anlık hareket eden sistemler. Karada, havada ve denizde muharebelerin karakteri değişiyor. Teknolojinin ulaştığı noktayı yansıtan yapay zeka, savunma sanayinde de farklı bir geleceği şekillendiriyor. Günümüzde ordular savaş sahasında karmaşık görevler ve çok yönlü tehditlerle karşı karşıya. Yapay zeka teknolojisiyle geliştirilen ürünler muharebelerin süresini kısaltıyor, hedeflere karşı en kısa sürede harekete geçilmesini sağlıyor.
Buna en somut örnek olarak belki insansız sistemleri verebiliriz. İnsansız sistemlerde hava, kara, deniz aracında bir insan müdahalesi olmadan farklı koşullarda, farklı şartlara göre kendi kararını kendisi verebilen ve daha önceden topladığı veriler ışığında bazı değerlendirmeleri kendisi yapabilen, belirli bir muhakeme gücüne sahip olan platformlardan bahsediyoruz.
Değişen harp ortamında yapay zeka ülkelerin temel hedeflerinden birine dönüştü. Veri ve bilgi yoğunluğunun giderek arttığı ortamda savaş stratejilerinin merkezine yerleşti.
Çok büyük bir zorunluluk haline geldi çünkü tehditler çok hızlı değişiyor. Çok süratle reaksiyon alınması gerekiyor ve toplanan verileri işlemek bir insanın bilişsel gücünü, bilişsel potansiyelini bir hayli aşan bir mertebeye geldi. Buradan da çok hızlı karar alabilen, çok hızlı tehdide göre kendini, konumunu değiştirebilen, eyleme geçebilen akıllı sistemlerin artık kullanıldığını görüyoruz.
Askeri alanda uluslararası dengeleri artık yapay zeka kaynaklı projeler belirliyor. Ülkeler bu alana yatırımlarını artırıyor.
Gerek Amerika Birleşik Devletleri için, e, gerek Çin için, gerek Rusya için, gerek İsrail için e, en temel e, konsantrasyon alanlarından bir tanesi. Çünkü bunun sayesinde savaşı kazanacaklarını ve kaybedeceklerini biliyorlar. Hiç uyumayan bir asker, yapay zeka. Sürekli teyakkuz halinde olan bir asker, yapay zeka. Bir hava savunma ağınız var. Bu hava savunma ağı ile ilgili tehdidi algıladığı an aktif hale geçiyor. Yani bunu yapay zeka yapıyor.
Yapay zeka faktörü harekatlarda hatanın maliyetini düşürüyor.
Amerika Birleşik Devletleri e, yapay zekanın kullanmış olduğu bir F on altı ile çok usta bir F on altı pilotunu yapmış olduğu, e, kullanmış olduğu bir F on altıyı it dalaşına soktu ve savaşı yapay zeka kazandı. Kaybetseydi örneğin uçağı, e, sadece uçağı kaybetmiş olurdu. Şeyi kaybetmiş olmazdı, pilotu kaybetmiş olmazdı. Ülkelerin en çok hassas oldukları konu artık bu biliyorsunuz. İnsan kaybını azaltması, en aza indirmesi veya ortadan kaldırması.
Askeri alanda yapay zekaya ilişkin en önemli tartışma ise etik ve insan haklarına yönelik. Ülkeler geleceğin savaşlarına hazırlanırken yapay zeka kullanımının sınırlarını da belirlemeye çalışıyor.